E-Devlet soy ağacı hizmetinde yeni uygulama başladı, başlattı. Artık alt üst soy bilgisi şema olarak çıktı alınabilecek. Dakikada iki yüz bin isteğe cevap verebilecek sistem vatandaşlara kendi tasarım, tasarımlarını yapma seçeneği de sunuyor.
E-Devlet soy ağacı sorgulama ekranı geliştirildi. Artık vatandaşlar nüfus müdürlüklerine gitmeden elektronik ortamda soy ağaçlarını oluşturabilecek. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü, vatandaşlar için alt üst soy bilgilerinin kullanılmasıyla soy ağacı tasarlayabilecekleri hizmeti uygulamaya açtı. Soy ağacı oluşturma işlemi E-Devlet ya da Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinden yapılabilecek. E-Devlet'ten soy ağacı oluşturmak için w w w nokta türkiye nokta gov nokta t r adresinden Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü Soy Ağacı Oluşturma Hizmeti seçilerek belge alınabilecek. Ayrıca n v i nokta gov nokta t r adresinden e-hizmetler, e-sorgulamalar, soy ağacı sorgulama hizmeti seçilip E-Devlet'le giriş yaparak da ilgili hizmete ulaşılabilecek.
Soy ağacına gösterilen yoğun ilgiden yola çıkıldı. Soy ağacı oluşturma uygulaması hizmete açıldı. Vatandaşlar işte kendi soy ağaçlarını görüldüğü gibi kendileri tasarlayabilecekler.
Soy ağacı oluşturma servisi dakikada iki yüz bin isteğe cevap verebilecek. Ayrıca hizmet planlanırken sekiz farklı arka plan, beş farklı çerçeve ve dört farklı renk seçeneğinden oluşan çeşitli tasarımlar da oluşturuldu. Böylece vatandaşlar soy ağaçlarının arka plan ve çerçevelerini, metin, font ve renklerini istedikleri gibi tasarlayıp yüksek çözünürlüklü belge çıktısı alabilecek.